Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni oyun tanıtımı yapacağız. Oyun aslında uzun zamandır var olan bir oyun. Adı Başkan Online oyunu, siyaset oyunu. Oyunda ticaret de mevcut. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyun şu an altın 73 oyunun parası. Mesela onu 15.000 tane alacağız. Ondan sonra gördüğünüz diğer şekillerde bende de 15.000 tane otomobil mevcut. Mesela ilk başta gelelim şirket menüsüne. Buradan ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. İlk başta burası en önemli kısım oyunda. İlk başta gördüğünüz gibi arkadaşlar ticaret depo kısmı var oyunda. İlk başta kullanıcıları diyor depo kapasitesi diyor 500'den başlatıyor, yani 500 deponuz oluyor. Bunu her elimin altına 500 tane daha ekliyorsunuz arkadaşlar. Maksimum 29 tane olunca deponuz 15.000 alım hakkı oluyor. Mesela benim aldığım gibi 15.000 tane altın alabiliyorsunuz. Örneğin. Gelelim gazeteye arkadaşlar. En seviye için günlük 250 başkanlık puanı diyor. Yani şu yani arkadaşlar 10 tane olunca her şeysinde 250 puan veriyor. Yani günlük 2500 tane başkanlık puanınız garanti oluyor. Mesela yorumlarda derseniz diyelim başkanlık puanı ne işimize yarıyor? Başkanlık puanı sizin. Gelelim mesela şu şehre. Genel şehir belge sıralama puanı var arkadaşlar. Oyunun içinde şehir var. Şehirde şehir başkanı olma özelliği var. Oyunun içi şehir başkanlığı. Onda da oyun parası da biliyorsunuz şehir başkanları olanlar. Bir de elmas kazanma özelliğiniz var. Haftalık elmas alabiliyorsunuz. Haftalık 150 elmas geliyor. Ben de şehirde 9.yum. Bir ara milletvekili olmuştum oyunda. Haftalık 160 elmas gelmişti. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar eskiden Şırnak milletvekiliydim. Oyun mesela 1460 taştan yeşil taşımı şu anki taşımı çıkartmıştı. Milletvekillerinin süresi oluyor. 15 seçimden seçime değişiyor. O da sizin yapacağınız puanı vardı ve milletvekili puanı da 1 milyondan başlıyor arkadaşlar. Ya da 500 bin olan da var. O da partinizde kalmış bir şey. Buradan günlük hediyenizi alabilirsiniz. Eğer VIP'iniz varsa, yani VIP 2 varsa günlük 5 elmas veriyor. Ya da 10 elmas.
Şu ayarları girelim arkadaşlar. Ayarları geldikten sonra şuradan şehir değiştirme özelliğiniz var. Şehir değiştirebiliyorsunuz. Mesela hesabı oyunu sildiniz mi diyelim. Hesabı kapatma özelliği var. Kapatabiliyorsunuz. Yani hesabı silme özelliği var. Komple hesabı silebiliyorsunuz. Şuraya gelelim. En son işlere, yani oyunu maksadınız edelim arkadaşlar. Oyun masken şunları da alabilirsiniz. Keyfiniz göre. Market bölümü olsun, fabrika olsun, altın madeni. Şu an mesela altın madeninden 4 milyon 752 milyon bin arası 4,5 milyon oyun parası geldi. Ama yeni başlayanlar için ilk başta arkadaşlar depo önemli. Gazete önemli. En sonunda şu uçak önemli. Uçakla da şehirden şehire mesafesi kısılıyor. Geçelim mesela bende otomobil mevcut. Piyasayı tıkladığınızda gördüğünüz gibi piyasa kısmı gözüküyor. Mesela otomobil ben 2100 iken gözüküyor arkadaşlar. Ama mesela İstanbul'da 2651 altın gösteriyor. Ve ondan en büyük şey 2737. Diyarbakır'a yolculuk yapıyoruz şu an. Şu seyahat etme kısmından. Gördüğünüz gibi Diyarbakır'a bastım. 2100'den 2732 satış yapacağız şimdi oyunda. Böyle 15 bir tane sattım anda 40 milyon para geldi hesabımıza oyun için. Para hemen nasıl değişti gördüğünüz gibi 1,5 trilyona yakın para oldu. Yani ticaret kısmı bu kadar arkadaşlar. Oyuna özellikle şu şanslı oyunları oynamaya dikkat edin. Şans oyunu demek paranızın sıfırlanması demektir. Yeni başlayanlar adına. Gelelim önemli konu arkadaşlar. Puan nasıl kasarız? Puanı şuradan eğitim basarak puan kasabilirsiniz. Mesela ben doktorayım. Doktora kısmı. Puanım mesela oyun bana 1355 puan verdi. Mesela 543 bin yükseldim. Bir de şu sertifika kısmı var. O ilk başlayanlar 50'den başlıyor. Ben 2,5 milyon basıyorum. 1000 sertifika puanı geliyor. Orada başkan puanınızı etkiliyor arkadaşlar. Bu şekilde ayarlamış olduk. Yani kısacası oyun bu kadar. Yani amacınız deponuzu yükseltmek, gazetenizi yükseltmek, maksamak, uçağınızı fulllemek, ara sıra ticaret yaparak benim gibi paranızı yükseltmek. Gelelim partimize arkadaşlar. Burada parti kısımları var. Çevrimiçi içi oyuncuları görebiliyorsunuz.
Mesela arkadaşlar çevrim içi olanlar saniyede gözüküyor. Benim de partim mevcut oyunda. Katılmak isteyenler Kuruluş Team Partisi'ne katılabilirler. Partide de yeni kurulduğumuz için 1, 2, 3 toplamda 5 üyesimiz mevcut. 50 kontenjanımız var. Katılmak isteyenleri partimizde bekleriz. Videomuzu beğenerek, kanalımıza abone olarak, yorum atarak arkadaşlar bize destek verebilirsiniz. Şimdi videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yani hoşçakalın. Bu oyun tam da strateji için, mesela simülatör oynamak isteyenler bu için ideal oyun. Oyun tam kapsamlı online oyundur arkadaşlar. Burada bilginiz olsun. Arkadaşlarınıza oyunda oyun altında gönderme de var. Bank kısmına gördüğünüz gibi. Arkadaşlarınıza para da gönderebiliyorsunuz. Yani oyun anlatacağım şeyler bu kadar. Görüşmek üzere. Sorunuz varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. En iyi şekilde yardımcı oluruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.